Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir dur, ilk önce ben kendimi tanıtayım. Ben Balamir, yanımda Şebnem var. Hoş geldin Şebnem. Ve bugün <laughs> size eğer Lego'dan silah yaptıysanız ekleyebileceğiniz şeyleri göstereceğim.
Süs mesela, süs.
Bakın ben dün
Susturucu. Susturucu yaptı abim. Mesela. Bir tane susturucu yaptı abim. Bir de abimde süs var. Bende hiç yok. Ama abiminki pürüzlü, benimki pürüzsüz. Arkadaşlar. Arkadaşlar şurası şeye benzemiş.
Size arkadaşlar şöyle göstereyim. Böyle bir tane susturucu yaptım. Şuradan takıyoruz. Ve düştüğü için ek olarak şuradan takarak sağlamlaştırıyorum.
Arkadaşlar benimki böyle, abiminki ama üstü pürüzlü.
Ve isterseniz şarjör takıp çıkartılabilir yapabilirsiniz. Ben yaptım, hatta iki tane şarjörü var.
Evet.
Şu an boş orası.
Arkadaşlar.
Hemen böyle getiriyorsunuz. Sokuyorsunuz oraya. Düşmüyor. Bakın düşmemesinin sebebi şuraya iki tane şey koydum ben. Şöyle. Şuraya da iki tane şey bıraktım. Taktıktan sonra şuraya şey yapıyorsunuz, takıyorsunuz. Buralar niye boş diye sorarsanız oralarda kolayca çekmeyebilmek için.
Arkadaşlar benimki de öyle. Mesela. Arkadaşlar. Ama camdan görünüyor olabilir.
Evet. Arkadaşlar bir de dürbün yok diyenler olabiliyor bazen.
Dur bir.
İşte bakın. Çıkmadı.
Arkadaşlar bir de
Şu sistemle, şunun ile, şunla, hemen şunla bunu buraya takıyorsunuz. Dürbününüz hazır.
Arkadaşlar bir de benimki böyle noktaları birleştirmeye.
Ve evet, bir de ondan iki tane yaparsanız daha daha güzel olur.
Benim dürbünüm öyle.
İşte gez göz arpacık.
Evet. Arkadaşlar biz oturalım buradan gösterelim.
Evet. Boom.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bakın. Eğer böyle delikli bir şeyse şunun gibi benim gibi süs koyabilirsiniz. Böyle. Süs var bir tane. Ben de onu buraya taktım. Ve güzel de gözüküyor.
Arkadaşlar bana abim süsünü vermiyor. Bence. Bakın arkadaşlara abone olma derim.
Olun olun, abone olun. Hadi neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.